Örgüte katılım 2014 yılında 5558 iken Allah'a şükür bugün 52'ye indi. Çocuklarımızı daha göndermiyoruz artık. Şimdi de Allah'a şükür 5 yıldızlı otel yapıyoruz Hakkari'ye, 5 yıldızlı. Oh! Paralar PKK'ya gitmiyor, millete gidiyor. Oh! Oh! Sizin az buçuk haysiyetiniz olsa şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler, haysiyetsizler, haysiyetsizler. Çocukları kandırıp dağa gönderen belediye başkanına terörist diyoruz. İmralı'daki devrik terörist başına terörist diyoruz. Ve koltuğu için birbirini yiyen Edirne'deki Demirtaş'a da, Karayılan'a da, tecavüzcü bir çirkin Duran Kalkan'a da terörist diyoruz.
Başım ağrıdı lütfen ya.
Ve yine bizim başımız ağrımaz.
Ya başım ağrıdı.
Onların sesini keseceğiz, keseceğiz, keseceğiz.